It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Selamünaleyküm herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım ortalamanız 2'nin üzerinde ve karneleriniz iyidir. Arkadaşlar bugün kyk oda turu yapacağız. Arka plandan da gördüğünüz gibi. Bu çekimde oda arkadaşım da bana yardımcı olacak. O zaman odamızı gezmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, odamıza geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler kapıyı açtığın için. Evet arkadaşlar, odamıza hoş geldiniz. Şimdi ilk başta kabinimizi gösteriyorum. Kendimi de gösteriyorum. Bizim aslında odamız böyle 5 yıldızlı bir otel gibi desem çok da abartmış olmam. Çünkü giyinme kabinimiz var. Giyinme kabinimizin yanı sıra çalışma masalarımız ve dolaplarımız herkese özel ve büyük. Mesela şuradan dolabımızı size gösterebilirim. Bu dolap mesela arkadaşım yaz tatiline gittiği için şu an boş. Masası da aynı şekilde. Yani görünüş itibariyle ve kullanış açısından çok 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 güzel. Rahat ediyoruz. Odamızın manzarasını da size göstermek isterim. Pencerelerimiz biraz kirli ama yani ne kadar silinse de çok kir oluyor. Daha zaten 2-3 gün önce Adana'ya çok yağmur yağdı 2 gün boyunca. O yüzden kirin kusuruna bakmayın. Burası benim çalışma masam arkadaşlar. Şöyle takvimim. Burası arkadaşımın, çok çekmek istemiyorum o yüzden. İsterseniz şimdi uyuduğumuz odaya geçelim. Uyuduğumuz odanın en sevdiğim yönü hani bazı yurtlarda yok, kapısı olması. Hani kapıyı kapattığında çalışma masan farklı yerde, yattığın yer farklı yerde. Bazı KYK'larda bunun tam tersi, yani kapı olmuyor. Sadece bu giriş oluyor arkadaşlar. O yüzden bunu beğeniyorum. Şimdi şöyle kısaca yattığımız yeri, uyuduğumuz yeri göstereyim. Burası benim yatağım. Şöyle yatağımın ucunda komodinimiz var. 3 çekmeceli arkadaşlar. Gayet kullanışlı. Şöyle ilk çekmecesinden eşyalarımı koydum. Böyle nemlendiricimi, ıvır zıvırlarımı koyduğum bir masa. Burası arkadaşımın. Yine manzaramız aynı. Yine de göstereyim. Arkadaşlar karşısı farklı bir yurdun B veya A bloğu olması lazım. Burası da farklı bir yurt. Bizim yurt da iki bloktan oluşuyor.
Yataklarımız, komodinlerimiz aynı şekilde. Herkesin aynı. Buzdolabımız var arkadaşlar. Şöyle şu büyüklükte. Gayet 4 tane öğrenciye yetecek büyüklükte bir dolap. Böyle dolapları şöyle göstermek istemiyorum ama bu şekilde yani. İşte ihtiyacımız olan şeyleri, soğuk kahvelerimiz, <laughs> öğrencinin yapabildiği soğuk kahveler arkadaşlar, bakar mısınız? Kendi kendimize soğuk kahve yapıyoruz çünkü o kadar pahalandı ki. Böyle yine gece acıkınca ekmeğimiz. <laughs> Bu gördüğünüz şey bal arkadaşlar. Donmuş bal. Daha sonra en sevdiğim şey de hani yataklarımızın başında prizlerimizin olması. Genelde çoğu yurtta zaten hani yatakların başında prizlerin olduğunu biliyorum. Bazı KYK'larda yok diye biliyorum. O da zaten belki de yarı özel değil, tam devlet olduğu içindir. Evet arkadaşlar, uyuduğumuz odanın değerlendirmesi de bu şekildeydi. Dolabı gösterdim, yatakları gösterdim. Bazanın altlarını da kullanabiliyoruz aynı zamanda. Mesela ben bazanın altını şu an kullanıyorum. Bilgisayarımı oraya koydum. Bazı ıvır zıvırları, bazı araç gereçleri oraya koydum. Kirli poşetimi, kirli filelerimi oraya koydum arkadaşlar. Yani bazanın altını kullanabiliyoruz. Hatta kilit takabiliyoruz. Hemen kilit takabiliyoruz. Hemen size bazanın altı şu şekilde arkadaşlar. Şurada görebiliyor musunuz? Tam emin değilim ama şey var, delik var iki tane. Bu deliğe anahtarları geçiriyorsunuz. Anahtarı geçirdikten sonra kilitleyebilirsiniz. Yani kullanabilirsiniz kendinize göre. Evet, o zaman şimdi uyuduğumuz odayı da gösterdiğimize göre girişi gösterip lavaboyu, tuvaleti, banyoyu gösterip videomuzu sonlandırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, o zaman birlikte tuvalet ve banyonun bulunduğu bölüme gidelim. Bu arada az önce size bahsetmeyi unuttuğum şey de şu yapışkan askılıklar. Onları biz kendimiz satın almıştık o da arkadaşlarımla. Çünkü kabinin içinde illaki üzerini giyinirken asmaya ihtiyacın olduğun bir şey oluyor. Biz de onları satın almıştık. Böyle şu sarı bezi de gördünüz biliyorum. <laughs> Asla eksik olmaz. Temizliklerden sonra kuruması için önce dışarıya sonra oraya koyuyoruz. Ki ihtiyacımız olduğunu görebilelim. Dolaplarımızı gösterirken herhalde kilidinden bahsetmedim arkadaşlar. Kilidi şöyle. Yine yurt tarafından bundan iki tane veriliyor arkadaşlar. Ay bir şey oldu buraya. İki tane veriliyor. Ben bunu bir tanesini başka bir anahtarla, bir tanesini başka bir anahtarla taktım. Çünkü hani kaybolursa ikisi aynı anda kaybolmasın diye. Böyle bunu da o da arkadaşım hediye etmişti. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. İnce düşüncesi için. Böyle sağ tarafta girişte tuvalet ve banyonun bulunduğu kısım var arkadaşlar. Burada yurdun bize temin ettiği büyük çöp var. O önce gösterdiğim çöple birlikte kullanıyoruz. Buradaki villada da aynı şekilde yurt tarafından bize temin edildi.
Burası tuvaletinin bulunduğu kısım. Burası da banyonun bulunduğu kısım arkadaşlar. Burası da el yüz havlularımızı astığımız bölüm. Burası demiştim size hani merkez ısıtma sistemiyle ısınıyoruz diye ama küçük bir petek koymuşlar. Buraya elimizde yıkadığımız çoraplarımızı, liflerimizi, havlularımızı asıyoruz. Daha çabuk kuruyor. Selam. <laughs> Burası da aynamız. Gayet güzel. Hatta şöyle bir ışığı da var. Bu çok hoşuma gidiyor. Şöyle hemen bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi hani 5 yıldızlı otelde çekmecemiz var. 3 taraf bu tarafta, 3 bu tarafta. Bir tane de burada dolabımız var. Buraya işte aceyi, camsili falan koyuyoruz. Size kendi çekmecemden göstermek istiyorum. Kendi çekmecem de şu şekilde. İşte diş macunum, diş fırçam, sabunum falan, ıvır zıvırları koyduğum, kişisel bakım eşyalarımı koyduğum bir bölüm. Evet arkadaşlar, oda turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım benimle oda turu yapmaktan keyif almışsınızdır. Şu an yüzüm hiç görünmüyor ama olsun. Siz beni biliyorsunuz. Odamı gerçekten çok beğeniyorum arkadaşlar. Hiçbir eksiği olduğunu düşünmüyorum. Bazen işte klimalarımızda sorun oluyor. Onun dışında çok bir şeyimiz yok, sorunumuz yok. İnşallah diğer bölümde de, yani diğer videoda da sanki dizi <laughs> çekiyoruz bölümle. Diğer videoda inşallah böyle yurt turu yapmak isterim. Çünkü yurdumuz çok güzel. İki tane büyük basket sahamız var. Böyle amfimiz var. Oturacak yerimiz var. Gerçekten böyle ön bahçe, arka bahçe olarak verimli bir yurt olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlarda kendi yurdunuzdan bahsederseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü diğer yurt tiplerini de merak ediyorum. Eğer böyle bir yurtta kalıyorsanız ve aynı yurtta kalıyorsak tanışmak isterim. Yorumları yazabilirsiniz. Ben sizi bulurum ve tanışırız aynı yurttaysak. Değilsek de bu yurda gelecek olanlarla tanışmayı isterim. Eğer yurtta bir sorun yaşarsanız yine yardımcı olmak için buradayım. Bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer <laughs> beğenmediyseniz de dislike'a basabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.